Evet, bugün süpermarket olacağım. Evet. Süpermarket çalışanı da süpermarket olacağım direkt. Direkt ben. Evet, görüyorsunuz süpermarketim ben. Ben bu tabelayım aslında. Ben bu binayım, tabelayım. Neyse. Öyle işte. Merhabalar beyefendi. Gojo'ya çok benziyorsunuz. Lütfen bana üstünüzdeki monta benzeyen cismi vardı bana verebilir misin? Aha. Merhaba hanımefendi, arkanızdaki alabilir miyim? Tamam neyse. O zaman hemen başta B'ye basıyoruz buradan. Burada şerefe arıyor. Un arıyormuşuz. 7.32. Satın al diyormuşuz. Satın al. Aha, aydınlık ya. Şimdi elimle bunu alıyor muyum? Oy. Bu Steam'de var bu adam ama bunun Roblox versiyonu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi unumuzu koyduk. Kaza 61. Trabzon yok. Bence yeterli. Tamam. Şu bir. Yok. Biz bunu aldıysa 1'e satalım. Yani 1 dolar iyidir bence. Bu ne? Buna basıyor. Open. Tam tersi değil mi ya bunun? Evet. Bu nasıl bir mantık ama? Ya ben sizi... Aa, ne güzel. Camın içine mi girmiş mi? Aa, Gojo abi hoş geldin. Gojo abi lütfen mod atma bana. Evet Gozo abi, ne arıyorsun? Allah Allah, ne arıyorsun acaba?
Ananı arıyorum.
Evet Gozo abi. Ver Gozo abi. Neden? He. Kaç verdin sen abi? Değil, vermiyorum. Tamam. He, bir mi? Bir 50 he. Tamam, afiyet. Oha! Bir tane un alacaksınız Allah rızası için. Maşallah. Kredi kartı geçer abi. Ne? 3. 30 yazak mı? Neyse çaktırma, 3 diyelim. Tamam, görüşürüz. Bay bay. O anime kızları da hep bana geliyor. Ne? 2 dolar. Dur pardon. Ben neyse. Öyle yapalım. Sen çünkü artık ne gülüyorsun lan anime kız? Sen Alya'ya çok benziyorsun. O yüzden sana indirim yapmayacağım. Al. Ne? 3 giriyoruz. 4 yazayım mı abi? Neyse 3 yazalım. 200 lira paramız var. İyidir. Ve ödeme sayfasında açık böyle çıkıyormuşuz. Evet. Bu da bizim desktop'umuz. Bu bizim bilgisayarımız, şerefi alabilir. <laughs> Ya ben bunu her videoda bak, ben bunu her zaman söyleyeceğim bu video içinde. Hazır olun buna. Evet şerefe. Aa, unlarımız bitmiş. Alalım o zaman bundan. Bunlar unu çok alıyor. Ben un alacağım.
Getir onları. Satın un aldım. Onları çok seviyor herhalde. Bunlar ne yapıyorsa artık bunlarla. Allah bilir. Bak üst rafa koyarım ki müşterimize temiz şeyler verelim yani. Gerçekten temiz şeyler verelim müşterimize. Makarna alalım bir tane de. Bir zeytinyağı, ananın zeytinyağını. Ya zeytinyağını ne gerek var oğlum ya? Kendi yağını. Ahmak alalım. Tüm parayı verdim ben zaten şu an. Merhaba, hoş geldin. Oğlum bu kutuya ne yapıyorsunuz? Atıyor, fırlatıyor musunuz? Dur abem. Abem durun abem. Tamam aynen öyle dur. Lan beleşe mi? Alma alma. 79, evet tamam 79 zaten. Evet, geldim abi. Kutular dışarıda Allah rızası için bir durun ya. Ya kaç tane un alıyor? Ne? 2. Ya 2 tane. 2 lira ne ya? 2 liraya sakız alınmıyor bu devirde. Ya benim aldığım parayla bunlar eşit mi ya? 2 mi yine abi? Neyse. Sen abi o ya beleşe aldın ama sen bunu. Bu beleşe değildi, çaktırma da. 3 lira. Kitledim mi size 3 lira do. Ya onu bitirdiniz ablacığım. Abi herkes aldı götürüyor ya. Fiyat falan giremedim. O ne? Kaç verdi lan bu? Abla biraz aha uslup ya. Uslup. Şöyle yapayım ablam. Ablam sen ben ya inadına mı 42 yaptın? Hep aynı şey zaten. Burada bir tane şey vermiştik. Bir kuruş vermiştik az önce. Ne iki? <laughs> Lan neden hep küsuratlı oluyor? Neden oluyor? Çünkü ben makarna fiyatını girmeyi unuttum da. Bu ne, makarnayı beleşe verdik. O ablam sen güzel ablam, ben beleşe vereyim sana. Tam tersi olacaktı, çaktırmayın. 70. Abicim bekle abicim. Sakin ol abi. Abi ne, biraz sakin ol yani yanında. Arkanda mis gibi var hanımefendi var ya. 2.37. Evet. Aynen öyle. Almayın. Anasını satacağım. İnadına mı yapıyorsunuz ulan siz? Yeter lan. İnadına mı yapıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Ama parayı veriyordum adama. Tamam, sıradaki günümüze geçelim. Bir de ben dışarıda kolileri arayayım ya. Kimse de almamış vallahi. Buna ne güzel ya. Allah Türkiye'de olsaydı bir saniye içinde çalmışlardı. Bak ezik süpermarket. Sen ahmen yok, benim ahmen var. Bunlar hem sağlıklı. Yerden gelmedi kesinlikle. Evet bu kaç binmiş? 5'e satarım. <laughs> Bir şey olmaz. Müşteri memnundur. Memnun müşteridir. 2 yapıyorum. Artık çok seviyorsunuz çünkü siz bunları. Ne oluyor lan? 2'ye veriyorum ben abi onları artık. Yapacak bir şey yok. 2 abi. Birmiş abi. Çok pahalı. Ya bir git lan. Türkiye'yi bilmiyorsunuz tabii siz. Götünüzü iyi tabii. Çok bana ne lan? Abi dur abi, abi indirim yapıyorum abi.
Adam aldı vallahi. Hadi bir 50 yapıyorum. Ehme çok yaptım ben ya. 2 yapıyorum, 2 hadi. Hadi sizi güzel gönlünüz. Ya burada geri zekalı çok pahalı deyip bunlar kasaya giriyor. Bunların aklın dengesinde sıkıntı var herhalde. Ve ikinci günün hesap bitmesi kaç dakika var lan? Ekmeklerimizi yukarı koy. Ya abi burada kaç 4-5 tane insan geçiyor. Hiçbirinde umurunda değil. Tekmeleyip atıyorlar ya. Oha adam. Bak bu saygılı adam işte. Bu benim zaten şey. Bak bu saygısız elini. Az önceki adam çok ahlaklı birisiydi yani. Gitti sağdan döndü. Soldan pardon. Bak bu anime kızı çok şey. Neyse. Şöyle unlarımızı da koyalım. Bak unlar çapraz oldu, gördün mü? Ama ekmekler olmadı. Lan ne güzel hareket ediyor bunlar. Gluten değil, gluten free, beleş gluten alışveriş yapan müşteri başkasından ekmek alırken gördüm. Üzüldüm acıya. Esnaf olmak da zor bir şey. Bak sen az önce ekmek aldın. Başkasına çok ayıp ediyorsun. Benim elimde ekmek kutularıyla günü bittim ya. Ne oldu, ben burada falan mı yattım? Ne oldu ya? Resetlediniz mi beni? Ben burada ne ekmek kutusu ayakta mı yattım? Neyim ben? Flamingo muyum? Flamingo muyum ben oğlum? Neyse. Şundan hemen satış şeylerini ayarlayalım. Yani o kadar alıyorsunuz. Neyse dur, BIOS. Şimdi bunu almaz mı almaz, ben bunlarla uğraşamam. Evet, dükkanımız açıktır asker bırakamam. Ama ona daha var. Daha bunlara zor yetiştiriyoruz parayı. Ama şimdi bugünün sonunda bayağı bir para alırım diye düşünüyorum. Çünkü fiyatları arttırdık biraz. Bir şey aldım. Ne aldı bilmiyorum. 300 dolarımız oldu. Şimdi hemen dükkanımızı nasıl genişleteceğimize bakıyorum. O da yok. He, raf burada. 200'e bir tane raf alabiliyormuşuz. Hemen alalım rafımızı. Rafımız hepsi zaten dışarıya giriyor oğlum. Bunların işi gücü yok, dışarıya atıyor bunların hepsi. Şimdi şöyle yan yana olsunlar. Evet, 2 adet rafımız var artık. Çok büyük bir gelişim oldu. Evet, kapatalım. Ne yapabiliriz ki oğlum? Hamile mi lan? Almayacağım şimdi. Bir el. Bu bir denemeydi. Merry Christmas. Eğer bu videoyu beğenirseniz, yani bu serinin devamını isterseniz devamını getiririz valla. Güzel oyun, ben de beğendim. Şurada bir şey almıyorum şu an. Eğer beğenirseniz alırız. Bu deneme videosuydu. Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz diye bakacaktım. Yeni yılınız kutlu olsun şimdiden. Merry Christmas. Christmas. O zaman Bugünlük videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye amigos.